Ben Nevin İnce, iki bin dört doğumluyum. dört yüz metre ve sekiz yüz metre branşında yarışıyorum. yedi Şubat'ta İstanbul'da yapılan salon şampiyonasında dört yüz metre branşında yaklaşık bir saniyeye yakın geliştirerek hem Avrupa barajını geçerek hem Türkiye şampiyonu oldum. İleride önümüzde Avrupa şampiyonası olan aynı şekilde derecemi geliştirerek ve aynı şekilde ilimi, ülkemi temsil ederek şampiyon olacağım.
Nevin Hanım'a ve Mehmet Hocamıza hoş geldin diyoruz üniversitemize. Mehmet Bey zaten e, üniversitemiz Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu Beden Öğretmenliği Bölümü mezunu. Üniversitemizde okurken de kendisinin e, uluslararası çapta dereceleri var, başarıları var. Üniversitemiz adına aldığı ödüller var. Ben kendisini kutluyorum. Tekrar üniversitemizde görmekten kendisini mutluyuz. Ee, yine Mehmet Akkoyun Bey'in öğrencisi olan Nevin İnce de geçen Balkanlarda çok güzel, sevindirici bir haberle döndü. Kendisinin İstanbul'da az önce bahsettiği gibi dünya rekoru var. iki bin yirmi dörtte inşallah Paris'te de kendisine başarılar diliyoruz. Şu an onuncu sınıf öğrencisi, lise öğrencisi ama inşallah üniversitemiz Beden Eğitimi Spor Yüksekokulu'nun öğrencisi olarak da kendisini göreceğiz diye umut ediyoruz. Ben bundan sonraki hayatınızda da spor yaşamınızda da başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.